Arkadaşlar merhabalar, ben Sir Papyon ve siz de PoA Gaming kanalısınız. Bugün Genshin Impact yaklaşık 2 saat önce bize Wriothesley'i tanıttı. Karakterin repliklerine, yetenek kitlerine ve oynanışına gelin birlikte bakalım isterseniz. Bu güzel Meropide Kalesi dükümüzün neler yaptığına birlikte bakalım. Şimdi öncelikle Wriothesley'in şöyle bir şey söylendi. Kişisel bilgiler verildi ve aynı zamanda deniyor ki normal saldırısı ve yüklü saldırısı buz hasarı verir. Element becerisini kullandıktan sonra, yani E'mizi kullandıktan sonra wriothesley ürperten ceza durumuna girer. Wriothesley'in müdahaleye karşı direnci artar. Bu esnada canı yüksekse normal saldırıları düşmana isabet ettiğinde belirli miktarda can tüketerek bu saldırıyı ve verdiği hasarı güçlendirir diyor. Yani E'ye basıp canımızı azaltıp yüklü saldırılarımızı güçlendirip bu şekilde oynayacağımız, normal yüklü saldırılarını güçlendirip bu şekilde oynayacağımız bir karakter olarak tanıtıldı. Wriothesley doğum günü 23 Kasım'mış. Buradan da wriothesley ile beraber doğum günü aynı olan insanlara selamımızı iletiyoruz hep beraber. Ve Wriothesley'in canı düşükse yüklü saldırısı güçlenir ve düşmana vurduğunda can yeniler. Element patlamasını kullandıktan sonra wriothesley önündeki düşmanlara birçok defa bu hasarı verir diye de söylemişler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Karakterimizin yükseltme malzemeleri bu şekildeymiş. İşte buz taşı, o Fontaine'de bulunan böcekler, Fontaine'deki boss'tan çıkan mekanik parça ve Fontaine'deki diğer canavarlardan çıkan minik dişli parçalarla yükseltebiliyormuşuz. Yetenek yükseltme malzemeleri de bizim Nahida ile beraber gelen o solucanımız, biliyorsunuz Sumeru'daki solucanımız, onun dünya bosslarından olan onun malzemelerini istiyormuş. Şimdi normal saldırımıza bakalım. Normal saldırımızın ismi güçlü buz yumrukları. Diyor ki wriothesley yumruğunda buzun gücünü toplayarak bir dizi güçlü uzaklaştıran yumruk saldırısı yapar. Bu şekilde bu hasarı uygulayan en fazla 5 saldırı yapabilir diyor. Ayrıca normal saldırı combo sayısı depar veya buz dizi saldırısı kullandıktan sonra kısa bir süre boyunca sıfırlanmaz diye de söylemişler. Yüklü saldırılarımızda demişler ki belirli bir miktar dayanıklılık tüketerek ileri atılır ve sıçrayan bir yumruk atarak buz alan hasarı verir demişler. E'mize baktığımız zaman buz diş saldırısı wriothesley nefesini, ritmini ve hızını ayarlayarak kısa kısa bir mesafe ileri atılıp ürperten ceza durumuna girer ve öncesine göre daha güçlü saldırılar yapmaya başlar. Ürperten cezanın da şöyle özellikleri varmış. Wriothesley müdahaleye karşı direnci artar. Canı %50'nin altın %50'nin üzerindeyken normal saldırı güçlü buz yumruklarının püskürtücü yumruk hasarı artar demiş. Yani karakteri %50'nin üzerinde oynamak mantıklı olabiliyor E'sinde. Ama birazdan söyleyeceğim şeyle can olayı biraz daha böyle stres durumuna giriyor diyebiliriz. Bu saldırıyla bir düşmana vurulduğunda Wriothesley'in canı tükeniyor. Ve bu şekilde can her 0.1 saniyede bir tüketilebiliyor demişler. Aynı zamanda bu ürperten ceza durumu wriothesley savaş alanından çıktıktan sonra sona eriyor demişler arkadaşlar. Ultimize baktığımız zaman, yani Q yeteneğimize baktığımız zaman da Kara Altın Kurt Isırığı diye isimli bir Q yeteneğimiz var.
Wriothesley dövüş eldivenlerini etkinleştirerek buz gibi soğuk bir yumruk atar ve sarkıt darbesiyle baktığı yöne doğru birçok defa buz alan hasarı verir. Arkemiz var bir de. Arke'de sarkıt darbesi sona erdikten sonra düşmanın olduğu yere bir çalkantılı kılıç iner ve öz tesirli buz hasarı verir diye bunu yazmışlar arkadaşlar. Zaten saldırılarımızdan da bunu görüyoruz. Bu da zaten böyle bir buz kılıcı iniyor gördüğünüz gibi son efekt esnasında. Bunu da buradan anlayabiliyoruz. Pasif yeteneklerimize geçtiğimiz zamansa ilk pasifimiz adalet yerini bulacak pasifi. Wriothesley'in canı %60'ın altındayken bir şefkatli azar elde eder. Bir sonraki normal saldırı güçlü buz yumruklarının yüklü saldırısını geliştirerek azar sıçrama yumruğuna dönüşür. Dayanıklılık harcamaz. Verilen hasar %30 artar ve hedefe isabet ettikten sonra Wriothesley max canının %30'u kadar can yeniler diye yazmışlar. Bu şöyle bir sıkıntı yol açacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz Fontaine'de gelen karakterlerle beraber Maraşoşa Avcısı dediğimiz bir yadigar setini kullanıyoruz. Bu set bize 4 parçalı özelliğinden kritik oran artışı elde etmemizi sağlarken 2 parçalı set özelliğinden de yüklü ve normal saldırılarımızı güçlendiriyor. Ve bir şekilde karakterimizin canı azalıp ve artma durumu söz konusuyken bu set içerisinde Wriothesley'in E'sinde yer alan bu %50 can üzerindeyken normal saldırı güçlü buz yumruklarının püskürtücü yumruk hasarı artar ibaresiyle birinci pasifimizde yer alan canı %60'ın altındayken bir şefkatli azar elde eder ibaresi aslında karakterin %50 ile %60 arasında bir canda kullanılması gerektiğini bize söylüyor. Yani işte siz mesela 10.000 canınız var diyelim. 5000 ile 6000 arasında kullanmanız gerekiyor karakterin canını. Ya da işte 20.000 var diyelim. 10.000 ile 12.000 arasında kullanmanız gerekiyor karakterin canını. Bu anlamda karakterin oynanışı zaten burada da görüyorsunuz. Bakın canı neredeyse yarı düzeyde ve pasifi açılıp yüklü saldırı yaptığı zaman canının %30'unu iyileştiriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu efekte de bu söz konusu. Bakmak isteyen arkadaşlar için hikaye kısmı var. Kendini anlatıyor. Replikleri var yine bakmak isteyenler için ve haberler de var virüsler hakkında. Bu da bu şekilde bir karakter olacak arkadaşlar. Ben Maraşoş Avcısı'nı tercih edebileceğini düşünüyorum. Başka bir set var olabilir mi diye düşünüyorum. Altın Kumpanya olmaz çünkü karakter alanda kalmayı seven bir karakter. Belki yine 4 parça Blizzard çıkılabilir. Takımların düşündüğümüz zaman da yine muhtemelen hani Shenhe'ye güzel bir support olacaktır Wriothesley'in yanında. Diğer buz karakterlerin olduğu gibi. Çok fazla hani Melt'e oynar mı karakter bilmiyorum. Belki Mono Cryo takımları olabilir. Belki Bennett'le Kazuha'lı bir Melt olayı durumu söz konusu olabilir. İnanın bilemedim. Hani element uygulama aralığı ne kadar onu bilmiyorum. Onu gelince göreceğiz takımlarını ama hani bir böyle ön şey yapmak gerekirse, öneri yapmak gerekirse ya dediğim gibi Shenhe'li muhtemelen kurulan bir takım olabilir. Yine hani Mika belki saldırı hızından dolayı buraya support olarak verilebilir. Fiziksel pek bir anlam ifade etmeyecektir karakter için ama Mika belki saldırı hızından dolayı kullanılabilir. C6 Yunjin belki saldırı hızından dolayı kullanılabilir. Çünkü E'yi bastıktan sonra yapacağınız normal yüklü saldırılar eminim fark ettirecektir yani.
Düşünüyorum. Başka direnci artacağı için mesela Zhongli veya Dehya gibi bir şeye ihtiyacımız olmayabilir takımda. O açıdan hani belki Abyss'te tercih edilemeyen bir karakter olabilir. Düşünüyorum. Silah kullanımı açısından kendi silahını zaten tanıtmışlardı ama silahının değerlerini söylememişlerdi. Ya crit value mu olacak işte ne olacaksa artık onu söylememişlerdi. Neuvillette'in silahı crit damage olarak geldi. İkinci bir crit damage katalist silah getirirler mi ondan şüpheliyim. Ama gelirse güzel bir silah olabilir diye düşünüyorum. Bu açıdan da wriothesley hakkında benim şu anki görüşlerim bunlar. Karakter bir çıksın, bir bakalım oynanabilirliği nasıl, hangi takımlar öneriliyor, hangi takım kurulumları wriothesley için daha avantajlı. Ben zaten bunlarla ilgili detaylı da bir video girmiş olurum. Şimdilik bu kadar. Hepinizi seviyorum. Yayınlarımı bekliyorum. Aşağıdaki Discord linkinden Discord sunucuma gelerek de bütün güncel haberlerden ve yapılacak çekilişlerden haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.